Merhaba arkadaşlar. Bugün e, her zaman hayalini kurduğum iki şeyden birini yiyeceğim. Salyangoz. Diğeri de kurbağa bacağıydı. Fakat bulamadık. Ee, yani bir yer bulduk ama çorbasını yapıyorlarmış. Ben de ilk denemem açıkçası, böyle farklı bir varyasyonunu yemek istemedim. Ee, bakalım, umarım bir dahaki sefere kurbağa bacağı yapan bir yer bulurum. Onun da videosunu çekerim. Ee, bu hafta konu bulmakta çok zorlandım açıkçası. Ee, ne yapsam, ne çeksem, bir yerlere mi gitsem diye. Bu böyle son dakika fikri olarak geldi aklıma. Zaten her zaman yemek istediğim bir şeydi. Çok denemek istiyordum, çok merak ediyordum. Aa dedim, bunu yiyeyim, bunu paylaşayım. İlginç olacaktır diye düşündüm. Hatta şöyle bir göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum net. Görünüyordur diye. Ah, yerinde de durmuyor. Ümit ediyorum. Valla nasıl yeneceği hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Ee, chopstickler gelmiş. Bir de şöyle küçük kürdanlar. Ee, Fransız yemeği escargot. Ee, bu yolda gördüğümüz salyangozlardan yapılmıyor. Denizden çıkıyor, okyanustan çıkıyor bu salyangoz çeşitleri. Escargot bir Fransız yemeği olmasına rağmen biz bunu Vietnam restoranından aldık. Yelp'teki yorumları çok iyiydi. Puanı bayağı yüksekti. Ee, Vietnam daha önce Fransa tarafından işgal edilmiş bir ülkeymiş. Ve e, bu yüzden birçok ortak yemekleri varmış. Vietnam mutfağında da Fransız mutfağına ait bir sürü yemek varmış. Escargot da bunlardan biri. Çok heyecanlıyım. <laughs> Fil'i hayatta tattıramadım. Çünkü Phil yolda bile salyangoz gördüğünde dönüp bakamayan biri. Ee, çok midesi bulanıyor. O yüzden zorlamak istemedim. <laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Ama yine de bana mide bulandırıcı gelmiyor ya. Bakın çok güzel kokuyor. Sarımsaklı bir sos, sarımsaklı tereyağlı bir sosta pişiriyorlar bunu. Çok güzel kokuyor. Ben zaten deniz ürünleri hastasıyım. Çok severim. Şöyle. Dediğim gibi yani yoldan geçen salyangoz inşallah öyle yapmamışlardır. <laughs> Düşünsenize. Bize kakalıyorlarmış. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Arkadan da pencere, bizim <laughs> aynı şeylerimiz yok. Perde problemimiz var bizim. Ayna gibi o yüzden. Ay bir fena oluyor insan. Evet. Ay bir dakika. Ay ıı, bu ne be? Bitmiyor. Ay. Eh. Ay çok emin olamadım. <laughs> Biliyor musunuz? İzlenme uğruna gibi. <laughs> İki tık uğruna. <laughs> Tıklayın ha. Beğenip bari abone olun da boşuna yemiş <laughs> olmayayım şunu.
Gerçekten <laughs> emin değilim şu an. Çok da güzel kokuyor. Çirkin görünüyor. Evet. Ay, bir fena oldum. Ay, huylandım. Bismillahirrahmanirrahim. Lastik gibi bir şey. Yok, yerken midenizi bulandırmıyor. İlk bir görünce. Bir şey diyeyim mi? Şu sosla neyi pişirseniz güzel olur. Allah Allah. Niye bu kadar çok seviyorlar acaba bu yemeği? Antin kuntin yemek ki ondan kesin. Şekil olsun. Salyangoz yedik. Gerçekten bu sarımsaklı tereyağı, bir de yeşil baharat da var. Yeşillik dediğim bir baharatlar var. Ne bilmiyorum. Gerçekten yani deniz tarağı yemeyi tercih ederim buna kesinlikle. Kötü mü? Değil. Bence neye benziyor biliyor musunuz? Ahtapota. Ahtapot da biraz böyle çok yumuşak olmayan bir et ya. Biraz daha böyle çiğneten. Ona benziyor. Bence çok özel bir tadı yok. Dediğim gibi olay sosunda. Çok güzel kokuyor. İçim fena oldu <laughs> gerçekten. Hmm. Ay, sosa batırmamışım. Yanına sos göndermişlerdi. Bir de bir yeşillik gönderdiler. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzel kokuyor. O kadar yoğun ki kokusu. Anason mu acaba dedim ama değil galiba. Değil, çok güzel bir kokusu var. Dur bakalım. Nasıl yeneceğini de bilmiyorum ki. Bunların iki video izleydim bari önceden. <laughs> Çok yoğun, fazla yoğun bir şey bu. Yani çok güçlü bir tadı var. Bu sos neymiş bir ona bakalım. Siz gidin. Ay yazık be, hayvancıkları boş boşuna. Yani şey değilim. E, vejetaryen, vegan falan değilim. Hani hayvanları öldürmeyelim. Yok yerim de yani. Hani bunu da boşuna öldürmüşsünüz be arkadaş. Gerçekten çok özel bir tadı yok yani. Bırak hayvan yaşasın kendi kendine. Ne bileyim. Güzel yani. Güzel. Et işte. Balık. Ahtapot. Bakalım. Bende de koklama hastalığı var. Bir şey yemeden önce kesinlikle kokluyorum. Sos çok güzelmiş. Hmm.
Sos çok güzel. Ne bu ya? Tatlı ve baharatlı bir sos. Bunda çok güzel oldu. Ya şu ilk çıkış anını <laughs> görüyor musunuz? Bu çok kötü ya. Sanki böyle ölmemiş de canlı bir şey çıkacakmış gibi içinden. Fırlayacakmış gibi hissediyorum şu an. Uuu. Bir sos akıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum şu an. Tereyağı. <clears throat> Gerçekten ye beni diyor. Sosu güzel. Soslar güzel. Hop, başarılı. Bugün Sprinkle'dı galiba. Sprinkles ya da Sprinkle Cupcake'ti ya. Çok emin olamadım. Bayağı ünlü burada. Ya Two Broke Girls'ı izliyoruz Phil'le. Ben daha önceden birkaç sezon izlemiştim de bitirmemiştim. Orada da izleyenler bilir. Cupcake yapıyorlar. Her bölümde <laughs> beşer onar tane cupcake görüyorsunuz. İşte böyle afiyetle yiyenler falan. Biz de böyle her seferinde aşeriyoruz. Sürekli de öyle cupcake yiyen biri de değilim yani ama göre göre çok canımız çekti. Hmm, bu Sprinkle Cupcake'e gittik. Ben Red Velvet istiyordum. Zaten dört aroma kalmış. Bir de Red Velvet. Birer tane aldık, yedik. Fakat ilginç bir şey var. Ben çok şaşırdım bunu duyunca. Ee, Cupcake A T M'leri var. Bildiğiniz A T M'ye gidip para çekiyorsunuz ya. Cupcake alabileceğiniz A T M'ler var. Fakat bu akşam gittiğimiz yerde Costa Mesa'da sadece dükkan var. A T M yok. A T M Beverly Hills'te. Ben ilginç buldum bunu. Siz de görmek isterseniz hem şöyle kısa bir Beverly Hills turu da yapabiliriz. Gidip o A T M'i göstermek istiyorum size. Sonra da, e, farklı cupcake aromalarının, e, tadımını yapmak istiyorum. Tıklayın. Tıklayın. Beğenin. Abone lazım. Beğeni lazım. Expecto Patronum. Wingardium Leviosa. Bayağı da yani ay yazık öldürmeyin hayvanları, çok da matah bir şey değilmiş deyip deyip gömmüşüm yarısını. Ulan Gizem. Sen az değilsin. Kesinlikle aynı şeyi iddia ediyorum fakat şu soslar olmasa, şu iki sos, yani bu sosları neye batırırsanız batırın güzel olacak zaten. Vietnamlı bir arkadaşım vardı, ona sormuştum yedin mi eskargo diye. Yedim, güzel dedi fakat salyangoz yiyor olma fikri güzel değil dedi. Anlıyorum şu anda. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Bir daha eskargo gider. <clears throat> Affedersiniz. Bir daha eskargo gider alır yer miyim? Hayır, yemem.
Yemem yani. O, siz anladınız zaten ne demek istediğimi. Yemem. Kötü mü? Değil ama şöyle böyle. Phil böyle beni çok kırmaz. Daha doğrusu insanları çok kırmaz. Ya şunu yapalım mı? Bunu yapalım mı? Hele istemediği bir şeyse böyle şirin şirin söyleyince kesin kabul eder. Hiç böyle kalp kıran bir adam değildir. Fakat şuna ne yaptım ettim ikna edemedim. Aslında ettim. Kabul etti. Daha çıkıyorduk o zamanlar. Tamam ya dedi. Tamam tadacağım falan. Sonra biraz süre geçti. Gizem ne oldu, ben eskargo yemeyeyim. Anladım ki gerçekten onun için dayanılmaz bir şey. Yani benim için hamam böceği yemek gibi bir şey. Yani asla. Ama, ama çok öven insanlar da var ya. Phil'in teyzesi mesela yemiş, bayılmış. Aa dedim, ben çok merak ediyorum. Beraber gider yeriz, çok güzeldi, bayıldım. Zevk işte ya. Yani denk gelirse tabii ki farklı bir şey. Mideniz kaldırıyorsa yersiniz. Değişiklik olsun. Değişik tatlara açığım. Hani bakmayın öyle böcek möcek yemem dedim de yani. <laughs> Böcek fobim var zaten, ben böceğin ölüsüne bile bakamıyorum kafamı çevirip. O, o benim için çok olağanüstü bir deneyim olurdu. Ama hani yeni tatlara açığım, merak ediyorum. Bu da öyle bir şey yani. O, o, oturup akşam yemeğinde eskargo pişireyim, tarifini öğreneyim modunda değilim. Ama hani bir tadayım ya, neymiş? Hmm, denk gelirse bir yerde bir gün yersiniz, bakarsınız siz çok seversiniz. Dediğim gibi kötü değil ama ahtapota benzeyen bir şey işte. Bitti. Şimdi kendime gerçek bir yemek pişireceğim. <laughs> Çünkü doymadım. Bu arada aralıklı oruca başladım bugün. Sabah bir tarhana çorbası içtim. Bu da ikinci öğünüm. Garip bir diyet oluyor benim için. Yani yüz ifademe bakmayın. Sadece böyle çok tiksiniyormuş gibi bir yüz ifadem var, <laughs> farkındayım ama beklentimi çok yüksek tuttum belki. Yani yenmez bir şey değil ama çok da matah bir şey değil bence. Bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenin, abone olun, paylaşın. Yeni abonelere ihtiyacım var. Rica ediyorum. Rica edeceğim. Abone olun, izleyin, beğenin. Beraber gezelim, beraber tadalım. Deneyimlerimi sizlerle paylaşayım. Haftaya Beverly Hills'e gideceğiz. Cupcake A T M makinesini göstereceğim size. Şöyle duruma bakalım. Eğer çok kalabalık değilse, yollar böyle sıkış tepiş değilse, biliyorsunuz koronadan dolayı. Hmm, şöyle kısa bir Beverly Hills turu da atabiliriz. Haftaya görüşmek üzere.